Ay, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ensar arka kardeşimle e, futbol challenge yapacağız ama ne mi? Maç challenge'ı. Normal. Ensar selam söyle, ben bir iki dakika kapıyı kapatıp gelem. Bir şeyler de. Bir şey desene lan. Ensar bir şey de, ben bir şey yapıp geliyorum.
Hı hı.
Ar- arkadaşlar bir şey de, ben gidip geliyorum.
Çınar gel artık ya. Uf. İki saat gidiyor. Tamam. Her gidiyor işte.
He. He, sabahtan beri dinliyorsun he.
Gidiyor ama. Hadi ya.
Bekle daha giriyor.
Bir basacaksın bak. Basmayı da mı bilmiyorsun? Bak böyle bas. Bak böyle.
Basıyorum.
Ekrana demedim sen. Bak çıkar valla çıkar.
<laughs> Dur basıyorum. Kaçarız. Bastım. <laughs> Bastım ama tuşa ya.
Niye çıktın?
Bas.
Aferin.
<laughs> Öğretmenim Ensar birinci sınıftan beri yemeği evine götürüyor.
Öğretmiyor.
Kod ne?
Ee, tamam birinci sınıftan beri de yapamaz.
Kod ne? Kod ne? Kod ne? Kod ne? Kod ne? Kod, kod ne?
O senin kaç paran var?
Boş ver şimdi onu, yetmiş altı bin kod ne?
Çıktın ama sen. Dur yine yapayım.
<laughs>
Tamam yapıyorum.
Babacığım.
Söylüyorum.
Öyle.
sıfır altmış sıfır altmış beş
Sıfır olmaz zaten olmuş, evet.
altı
He.
yirmi dokuz
He.
otuz bir.
Gerçekten şaka yapmıyorum değil mi? Aa, vallahi öyleymiş. Benim Beckham'ım var. Hayırdır kardeş? Hadi hazır şey yap. Gir hadi gir.
İki saatte kimi bekliyorum acaba ben?
Bilmem.
Hazır şey yap diyor bir de.
<laughs> Beckham yaptım ben kendimi.
Bu maç acımadan oynayacağım lan.
Sakın bak, arkadaşlara karşı rezil olmak istemiyorum.
Acımayacağım.
Sakın.
Acımayacağım.
Hayır.
Acımayacağım.
Hayır. Ensar ya arkadaşlara karşı. O zaman seni linçlerler, linçlerler, linçlerler. <laughs> Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Sen normal oynadığımı oynayacağım.
Arkadaşlar Tombik Gücü versus Kanarya F C.
Hayır.
Tombik Gücü'nün zaten kim olduğunu zaten en başından beri anlamışsınız.
Ya hak bismillah.
Oha çok kötü kasıyor. Oha lan. Çok kötü kasıyor. İnanılmaz kasıyor. Oğlum yuh. Kaç F P S lan? Ben şu an oynamıyorum he.
Dondu mu?
Ben şu an oynamıyorum.
Ne? Sen oynuyorsun hala.
Oğlum kasıyor.
Kasıyor mu? Ben de sen normalce oynuyorsun. Neymar aramadı. Romero. Dif Bilsen.
<laughs>
Ya hak. Felixandra.
Oğlum Felix Sandra diye bir şey bak.
Sanki defans. Her gelen Messi şimdi.
Kaleci! <laughs>
Ne yapıyorsun lan? Kaleci. Yok kaleci. Allah senin belanı versin. Kaleci tamam mı?
Ensar, Ensar'ın ters çekeni var, gol yiyor. Bizim kaleci ağlarda tutuyor. <laughs> At. Mes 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 mes. Aa, Kanarya F C hadi ya. Mes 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 mes. Zapata koşuyor, Zapata. Sin. Tövbe tövbe. Likinho. Likinho. M C gin. M C'ne ginin. Gidin M C. Hayır. Oh. Ben kolları bir sıvayım.
Sen tükensin oyundasın.
Ben bir kolları sıvayım. Şimdi Ensar'a gıcık olmak için hiç atmayacağım. Alın şu topu ya. Aa, benim, benim adam nereye gitti? Bir baksana bana.
Sen şimdi bitmedin mi?
Yo, bitmedim. War to go, war to go, war to go, war to go. War to go, war to go, war to go. War to go, war to go, war to go, war to go. War to go, war to go, war to go, war to go.
Messi sen gel. Bir de Roberto Carlos Messi.
<laughs> Vortico, Vortico, Vortico. Vortico, Vortico, Vortico. Vortico, Vortico, Vortico. Vortico, Vortico, Vortico. Dırırır. Dırırırı. Dırırırı. Dırırari. Naranari. Bellingham senin Allah belanı versin. Danilo Pereira, Messi, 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 kırmızı, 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 kırmızı. Zapata, Zapata, Zapata. Gol, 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 gol. Gol, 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 Zapata. <laughs> Zapata acımıyor. Zapata saplıyor. Saplamanın mucidi Zapata. İlk defa ah, videoda ilk defa bu kadar ses vardı. Zapata. <laughs> Şimdi Ensar benim ağzıma ağzıma. Bak gülüyor, anladım ya. Şimdi gol atacak. Vallahi atıyor lan. Lan. Aa! Ben böyle bir şey görmedim. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyoruz. <laughs> Eğer sen konuşsa güzel olacak. Ben konuştuğum için yeniliyorum lan. Konuşmuyorum bak, hiç odaklanacağım.
Ama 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 nasıl? Abi ben oradan gol olacağını sanmıyorum.
Bir bak bana.
Ben sana da kaleci tutar.
Bir bana bak.
Ama bu kaleci beyinsiz olduğu için.
Bir bana bak.
Geç hadi gel. Bir bir. Zapata acımıyorsa Bernardo Silva da acımıyor.
Ben o Silva mı attı lan o topu?
Şu an sinirli.
Halat atmadım oğlum.
Mark bilmem ne marka gibi isim var. Omaro. Messi Messi. Bak ben arkada geride kim varsa bak böyle yapıyorum böyle yapıyorum bak. Bak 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 boş görünmezliği atıyor sanki.
Kaleci senin var ya. Kaleci senin. Tövbe tövbe.
<laughs>
Bir şey yok. Bir şey yok.
Ay öldü lan.
<laughs> Ah.
Kaleci beyinsiz. Tamam.
Ah.
Şimdi,
Cettiri bittiri batma video zaten star.
şimdi oyun planı.
Ya Ensar ya. Bak sekiz dakika oldu. dört altı dakika sonra bitecek hadi.
He?
Hadi.
Ya da ben değişim yapıyorum.
Bekle ya, kesin Lewandowski.
Yapamaz mıyım ya?
Ben de Zapata'yı çıkartayım bari.
Hmm.
Beynimde yanan sorular.
<laughs> Aa, dört artı dört.
Bu burada oynuyor mu?
Ensar'ın Ensar'ın beyninde yanan sorular. dört artı dört. <laughs> Ya hadi başlat.
Tamam ya. Bunu çıkar geri.
Ya başlat hadi bak. on saniye kaldı.
Ben bekle diyorum.
sekiz, yedi, altı, beş.
Tamam geliyorum.
Ben de bir değişiklik yaptım.
Fener başlatıyor. Baro Bey. <laughs> Kaleci Kaysu Avila. Avila Tchouaméni'ye. Gidiyor Frank Ana'ya, aldı Kulusevski. Şimdi Kulusevski. Kulusevski şimdi. Şimdi Kulusevski. Vurdu Lewandowski'ye ama Dani Pereira. Aferin sana derim.
<laughs>
İşte böyle.
Çok güzel eğitiyorsun.
Şimdi Bruno Fernandes.
Lan çok kötü kasıyor. Dur dur.
Kafa vuruyor muydu?
Dur.
Olmadı.
Oğlum. Ya bu ne?
Kyle Walker.
Ensar bir dur bir dur.
Lewandowski.
Lan bir dur bir dur. Çok kötü kasıyor. Oynam.
Kasıyor.
Oynanmıyor. Ensar bir bekle.
Felix Sandra.
Ensar bekle bekle, oynanmıyor diyorum ya.
Tamam bekle.
Allah Allah.
Oynayayım mı?
<laughs>
Oo. Ya o neydi ya?
on bir dakikadır buradayız arkadaşlar, on bir dakika.
Ya Fernandes niye vuruyor? Neyse hadi.
Fernandos.
Ya ama
Fernandos.
tamam. Romero.
Ya kasma kasma.
Bernardo Silva. Lewandowski.
Oğlum vurma vurma. Ne vuruyorsun ya?
Vurma. Niye vuruyorsun? O
Allah Allah oğlum vurma vurma. Ne vuruyorsun? <laughs>
pozisyon değişimi. Ekran duran toplan kallanan Fernandes. Niye bu kadar doksan bir? İyi vuruyor galiba Fernandes ama olmadı. <laughs> Beleşten şey kazandı. Köşe vuruşu.
Geç hadi geç.
Geçiyorum.
Geçmeyeceğiz.
Yine mi Fernandes? Bu ne?
<laughs> Ya oğlum kasma ya. Oğlum vurma vurma. Ne vuruyorsun ya? Kasıyor diyorum, anlamıyor musun?
Ben vurunca niye kasıyor mu?
Evet.
<laughs>
Bak kasıyor kasıyor.
Ben ne bileyim. Kaç gündür kasmıyor.
Çok komik he. on iki dakika olmuş Ensar.
Hehehehe.
Hızlı bitir. Ensar.
Fernandes yeter ama.
Ensar on iki dakika olmuş, hızlı bitirmemiz lazım. O kadar da hızlı değil.
Bekle bundan sonra.
O kadar da hızlı değil be kardeşim.
Bekle bekle sevince gel.
Geç ya geç. Geç.
Böyle sevinç mi lan Lewandowski?
Yok mu oğlum?
Tövbe.
Tanımıyorsun sen Allah Allah. Daha Lewandowski'nin L'sini bilmiyorsun. O da V'sini biliyorum diyen Ensar Max. Duru duru duru. He gol gol. Aynen aynen aynen.
Ben bir ara oradan gol atmıştım ha.
Ben bu çocukla bir daha oynamıyorum. Vurmuyorum lan. <laughs> Ensar sinirleniyor. Sinirini yüklüyor şu an bana. otuz tane gol atacak. Kaleci bak kaleci. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. on dört dakika olmuş zaten. Video görüşürüz. Bay bay.
Bile.
Sen ne yapıyorsun? Dur, video kapanmamış. Görüşürüz.